Burada her şey gerçek. Burada her şey gerçek.
Portoroz Limanı bir teslimat cenneti. Ellen Hanse, Bavaria bir sürü teslimat yapıyor. Burada Ellen'ın yeni modellerini gördüm. Yakından inceleme şansım oldu. Estetik olarak da çok beğendim. Yeni serisi gerçekten çok güzel. Daha bir yakından incelemeye alacağım. Eski bir Impression serisi var burada. Gerçi çok da eski durmuyor. Belki Impression'ın tekrar üretildiği modeldir. Ellen'lara çok hakim değilim. Model model inceleyeceğim ama son zamanlarda gözüme batan estetik olarak güzel tekneler olduklarını söylemeliyim. Teknik detayına girmek lazım ama 3 tane yan yana güzel Ellen var. Ve üçünün de sarma değil, geleneksel ana yelkeni var. Böyle teslim edilmişler. Bunu görmek beni mutlu etti. Özellikle buradaki Ellen E5 modelinin performans olarak oldukça verimli olabileceği bir dizayn imajı ve arma imajı var. Direği de oldukça uzun. Halatları donanımına baktığım zaman böyle çok belli yürüyeceğim diyen bir tekne. Burada da birkaç güzel Hanse var. Bu bir 508. Oldukça şık duruyor. Tabii kışlama modunda Bimenis rayodu vesairesi üstünde değil. Teknenin bu hallerini ben zaten çok daha beğeniyorum. Çok daha güzel gözüküyorlar. Çok şık vaziyette. Yanında da 548 kardeşi var. Oldukça güzel tekneler ama uzaktan baktığımda hangisinin hangisi olduğunu anlamak bile zor. Zaten çok benziyorlar. Photoshop'ta birini uzatmışlar gibi. Sadece birinde daha çok alan var. 548'in eni oldukça geniş. Herhalde 5 metreye yakın. Ve çok şık bir tekne.
Bire bismillah. Portoroz'dan çıktık. Piran limanına geldik. Sadece 2 mil uzaklıkta. Buradan gümrük çıkışımızı yapacağız. Ve biz tabii 01 tekneyi alıyor olduğumuz için gümrüklemesi yapılacak. Buraya gelip tekne transfer edecek kaptanlara söyleyeyim, cebinizde ADB ile gelmeyin. Eğer ticari bir iş yapıyorsanız alamazsınız çıkış. Haberiniz olsun. Bu da yeni adet ülkede de, o yüzden söylüyorum. Gümrükleme çıkışını yaptıktan sonra Hırvatistan'a doğru yol alacağız. Çünkü yelken eğitimi niyetimiz. Paldır küldür gelmek gibi bir niyetimiz yok. Bütün yolu da yakıtlayarak gelmek istemiyoruz. Tekne sahibi beyefendiyle çok keyifli bir eğitim yaparak gideceğiz. Hırvatistan'da da 3-4 gün oyalanabiliriz. Çünkü orası hem çok güzel, Dalmaçya adalarını görmek istiyoruz daha doğrusu. Hem de çok keyifli olacak. Gümrükte bir şey çekemem, takdir edersiniz ki. Ancak Portoroz limanına gelecek denizci dostlara tavsiyem, alabileceğiniz birçok önemli malzemeyi ya yanınızda getirin ya bir şekilde kargolatın. Çünkü burada pek bir şey yok. Sadece iki küçük dükkan var. Teknik malzeme satan dükkan çok zayıf. Yanında Raymarine'in distribütörü var. Oradan bir şey almak isterseniz, biz Navionics haritamızı aldık mesela. Postaneye gidip ödeme yapıyorsunuz vesaire gibi detaylar var. Özellikle harita detaylarınızı, takım çantanızı, güvenlik malzemelerinizi ya getirin ya getirtin, distribütör firmaya yükleyin ama önden alın. Biz neyse ki her şeyimizi alabildik. Yanımızda can salımız, emergency tiller'ımız, yangın tüplerimiz, yangın battaniyemiz, her şeyimiz var. Bunları getirtmiştik önceden. Liste dışıydı. Ve şimdi gümrükleme çıkışımızı yapıp yola çıkacağız. Hava güzel gözüküyor. Sadece çok soğuk. Güneşin feri yok. Donduk yani. Hele gece donduk. Ve Piran Limanı gümrükleme işlemimiz yapılacak. Burada polis memurları bekliyoruz. Teknemiz namı değer Bavaria C50. C50 ile ilgili fikirlerim de tabii ki bu videoda başlayacak. Bavaria C50. Herkes merak ediyor fikrimi. Çok mesaj aldım. Nasıl, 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 nasıl diye. İlk söyleyebileceğim dostlar olmuş. Gayet de güzel olmuş. Yeni çıktık Portoros'tan. Yaklaşık 2 gündür teknenin üstündeyim. Tabii ki teknik incelemelerimiz, teknenin teslimat aşaması, güvenlik malzemelerini donatmak vesaire derken yola çıkabilecek hale geldik. Ve şu anda Hırvatistan'a doğru ilerliyoruz. Şu an 70 dereceden geliyor rüzgar. Darapaz bir seyrimiz var. Ve 8.1 ile 8.3 arasında hızımız devamlı değişiyor. İlk etkilendiğim şey bu oldu. Tekne sahibi listesini yaptığında ve bana gönderdiğinde şiddetle ricam ve şiddetle tavsiyemdi katlanır pervane alması. Aldı.
Ve katlanır pervanenin farkını anında hissettik. Tabii ki şu an ürettiği süretin teknenin altında zehirli olmamasıyla da ilgisi var. Gelcoat, kaygan, tam bir yarış teknesi gibi. Zehirlisi Türkiye'ye vardığımızda sevgili Gene Yatçılık tarafından yapılacak. Ancak teknenin ilk yelken yapmaya başlar başlamaz bana verdiği his, birincisi güven uyandıran bir tekne ve artı dümen sistemini, ki bu konuda takıntılı olduğumu biliyorsunuz, çok güzel ve hassas yapmışlar. Şu anda 50 fit bir teknede iki parmağımla dümen tutabiliyorum. Rüzgarda yaklaşık 11.7 knot gerçek rüzgar. Birçok detay ve birçok değişikliğe gitmiş Bavaria. Kullanıcıyı çok düşünmüş. İnanılmaz fazla bir saklama alanı var. Bunun dışında dizayn çok değişmiş, çizgi çok değişmiş. Daha agresif, daha sert hatlı, güzel bir tekneye dönüşmüş bence C serisi. Ben görüntü olarak çok beğendim. Tabii ki renk değişikliğiyle, güverteyi tik yapmakla ya da başka değişikliklerle çok daha estetik, kişi kullanıcısının istediği hale gelebilir. Ama ben tekneyi uzaktan gördüğümde açıkçası bir Bavaria ararken onu görüp tanıyamadım. O kadar çizgisi değişmiş, çok daha modern, çok daha köşeli ve çok daha günümüzün dizaynına yakışır bir tekne haline almış. Arada GPS'e bakıyorum çünkü şu an sığlık bir alandan geçiyoruz. Aralardan, derelerden geçiyoruz. Hırvatistan'da Dalmaçya adalarına gideceğiz. Eğer giriş yapabilirsek Hırvatistan'a, ki yapmak istiyoruz. Orada biraz vakit geçirmek, eğitimimize birkaç gün orada devam etmek. Dalmaçya adaları çok güzel olduğu için orada biraz vakit geçirdikten sonra hem eğitimimizi yaparak hem de teknemizi transfer ederek Türkiye'ye dönmek istiyoruz. Biz tekne transferi amacıyla burada değiliz. Tabii ki tekneyi Türkiye'ye getirmek gibi misyonumuz var ama benim teknedeki varlığımın ana sebebi, daha önceki videolarda da altını çizdiğim gibi, hem danışmanlık verebilmek hem de yelken eğitim verebilmek. Şu an eğitim yapa yapa ilerliyoruz. Keyfimiz de oldukça yerinde. Ama ilk irtiba dostlar, Bavaria C50 çok güzel, çok şık, çok ideal bir aile gezi teknesi olmuş. Performansı çok artmış, yelken alanı çok artmış. Self-tacking jib teknolojisi en sonunda Bavaria'ya da gelmiş. Kullanım çok kolay. Dümen hissiyatı çok güzel. Elektrikli vinçlerle sadece iki vinçle donatılmış ve single handed, yani yalnız başınıza burada her şeyi yapabileceğiniz bir hale gelmiş. Büyük bir evrim geçirmiş bence Bavaria. Son yıllardaki atağının meyvelerini yiyeceğini düşünüyorum. Ve bu modelin özellikle Türkiye sularında yok satabileceğini eminim. O yüzden bu güzel çağ atlayışla gelecek modellerde de Bavaria'ya başarılar. Ancak artık daha önce de söylediğim gibi bu beşgen yıldızların içinde Bu bahsettiğim 5 markayı biliyoruz. Seri üretim yapan standart markaların içinde bence yukarılara doğru bir ivmelenme yaşamış. Tabii ki herkesin yorumları farklıdır. Kimisi en yukarıya koyar, kimisi en aşağıya. Ama ben artık ortanın üstüne koymuş bulunuyorum. Şu andaki irtibam çok güzel. Sert havada neler yapacağını çok merak ediyorum. Şu an 11-12 knot havada sürat üretebilmesi çok güzel. Teknenin eni çok geniş. 5.05 bir eni var. Yüksek dalga boyunda dalgadan düştüğünde nasıl tepki vereceğini merak ediyorum. Ancak altını çizmek gerekiyor ki zaten bu seri üretim tekneler, aile tekneleri, Akdeniz tekneleri, çıkın 50 knot 60 knot havada yelken yapın diye dizayn edilmiş teknelerde değil. O anlamda sert hava performansı olarak da beklentimi çok yüksek tutmuyorum. Çünkü en büyüdükçe buradaki konfor evet çok artıyor ama salınım konforunun azaldığını zaten biliyoruz. Amacınız aileyle ailenizle gezmek, Ege kıyılarında şahane bir kruz yapmak, konforlu vaziyette gezmek, mümkün olduğunca çok malzeme alabilmekse yanınıza bunlar düşünülerek hesaplanmış bir tekne ve Bavaria C50 bence fiyat performans olarak noktayı koymuş. Şimdi yolumuza devam edelim ve bakalım önümüzde daha neler var. Önümüzde daha neler var diye final yaptım. Balıkçı şeyi geldi. Hay Allah. Bunlar balıkçı bayrakları abi. Bunları gördüğünde net olman lazım. Şu an sığlık bölgede değiliz. Derinlik 24 metre.
Bunlar baragadi falan döşemiş.
Yani paragat da olabilir ama burada çok oluyor yani bu. Çarpma.
Onun için de gözünü yoldan ayırmaman gerekiyor, değil mi?
Yani evet ama ne kadar bakarsan bak abi illa bir gün bir şeyi görmezsin. <laughs>
Mümkün olduğu kadar geçelim.
Aynen öyle. Çok özele girmeden teknenin içini kabaca göstereceğim. Gayet kullanım alanı çok geniş. Hemen şöyle döneyim. Kursiyerimizin yanından. Abi kadrajdan çıkardım seni. Teknemizin içi. Salondaki masayı yatak yaptık. Şu anda uzun yolda isteyen gelip uzanıyor nöbet aralarında. Burada çok hoş bir koltuk var. İkili. Navigasyon masasından Bavaria vazgeçmemiş. Ben de vazgeçilmemesi taraftarıyım. Çünkü navigasyon masası aynı zamanda navigasyon masası olarak kullanılmasa bile çok iyi bir ofis oluyor. Mutfağı bu şekilde köşeye konuşlandırmışlar. L1 mutfak yapısı var. Standart bir fırın ancak Çok fazla buzdolabı var. Bir adet freezer, bir buzdolabı. Bir de burada bizim klasik geleneksel tekne buzdolaplarından bir tanesi daha var. Ve gayet güzel, gayet kullanışlı. 3 tane tuvaleti var. Ama bir farklılığı var ki ilk defa gördüm. Burada bir çamaşır makinesi ve ayrı bir depolama dolabı var. Çamaşır makinesi benim çok kullanmayacağım bir detay olsa da eğer arzu ediyorsanız gayet güzel. Diğer kabinlere girmeyeceğim ama kendi kabinime girmemde bir sakınca yok. Oldukça geniş bir kabin var. Kıç kabin için 50 fitin üstünde alan veriyor. Biraz dağınığım, kusura kalmayın. Seyir hali nihayetinde. Ancak kabin oldukça geniş. Salma bağlantıları çok güçlü. Çok büyük, kalın ve iyi çelikten yapılmışlar. 3 tane var bu şekilde. Toplam 21 tane salma bağlantısıyla salmayı sağlamlaştırmışlar. O anlamda da çok memnun kaldım. Yoldayız. Maalesef hava kaldı. Neredeyse sadece 3 knot rüzgar var. Makine seyrine geçmek durumunda kaldık. Makine seyrinde 80 beygir turbolu bir Yanmar kullanılmış Bavaria C50'de. Oldukça verimli bir makine. Ben bu boy ve deplasmanda 100 beygir, 115 beygir beklerdim ama kullanınca makineyi o beklentim açıkçası azaldı. Gayet yeterli. Hiçbir problem teşkil etmiyor. Yakıtı ne durumda onu tabii ki seyahatin sonunda anlayabileceğim. Kullandığımız saatle yaktığımız yakıtı hesapladığımızda rakamları ancak o zaman görebiliriz. Ancak yeni jenerasyon Yanmarlar çok verimli, çok güçlüler öncelikle. Daha böyle bir sert havaya girmedik. Gerçi sert havada zaten makineyle işimiz yok ama bazen yanaşırken vesairede sert havada güçlü bir motorun çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Genelde opsiyonel motorları tercih etmenizde fayda var. Hep söylediğimiz şey. Çünkü standartta sunulan çok böyle ucu ucuna yetiyor. Bir büyüğü opsiyonel olanlar çok daha iyi. Teknede bir sürü detay var hoşuma giden. Öncelikle arma yapısı tamamen değişmiş. Yani çağ atlamış Bavaria bu konuda. Dediğim gibi self-tracking jib'e geçmiş, direk boyu büyümüş, ana yelken alanı metrekaresi büyümüş. Oldukça kuvvetli bir yelken metrekaresi sunuyor. Ve bir gezgin içinde gayet verimli yürüyor tekne. Nihayetinde bir yarış teknesi beklentimiz yok. Evet, fiyat performans olarak bence iyi bir seçim haline dönüşmüş. C serisi zaten çok farklı gelmişti ve çok açıkçası göze batmıştı, benim ilgimi de çekmişti.
Tabii şu anda biz sadece aşağı yukarı 6-7 saattir seyirdeyiz. Bir rüzgar görmedik, bir fırtına görmedik vesaire. O yüzden performansla ilgili ya da denizciliğiyle ilgili bir yorum yapmak için çok erken. Ama hafif hava performansı bu deplasmanda, bu genişlikte bir tekne için oldukça iyi. Onun gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Sert havada zaten her tekne yürür. Ama bu tekne standart draftla teslim alınmış. 2.10 draftı var. Opsiyoneli 1.80. Bu benim hiçbir zaman anlamadığım bir şeydir. Niye opsiyonelde daha kısayı tercih etmem gerekir? Neden daha kısasını alayım? 1.80'lik bir salmayla bir yere nereye giremeyeceğim 2.10'luk salmayla Ege kıyılarında, onu da hep merak etmişimdir. Ya da neden o kadar sağa girme ihtiyacım olsun? 2.10 bence 50 fit bir teknede çok yeterli ve çok doğru bir draft oranı. Ancak 1.80 kısa. Kısa draftta bu yana salınımlar çok fazla artıyor. Evet, pupada belki sürat artıyor ama orsa kabiliyetinden çok feragat ediyorsunuz. Bence bunlar önemli detaylar ve değmez 30-40 santim için hem daha fazla para vermeye hem de bir teknenin salmasını kısaltmaya değmez. Uzun salma iyi bir şeydir. Bunu böyle değerlendireyim basit kelimelerle. Salonun içi oldukça havadar. Pencere yapısı gayet güzel. Ancak Bavaria galiba dizaynını değiştirmiş. Bu designer'ı da hangi firmadan aldığını çok merak ettim açıkçası. Çünkü oldukça Hanse'ye benzeyen çizgileri var. Ancak çağ da ilerliyor olduğu için ve dizaynlar aynı yöne doğru kayıyor olduğu için burada bu bir eleştiri değil. Aksine bence güzel bir detay. Farklı malzeme kullanarak, dizaynda kendi tarzını ortaya koyarak çok güzel bir tekne üretmişler. Salondaki yatak indiği gibi dışarıdaki iki masa da aşağı inip oraya da yatak olabiliyor. Hidrolikler, elektrikle, pardon hidrolik değil elektrikler cır cırt iniyorlar. Çok keyifli, güzel bir tekne. Ve bugün Zadar limanına, yani Hırvatistan'ın Zadar'a yakın, yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşıp en makul koyda konaklayacağız. Pek ilk gün çok yorgun çıktık yola. O yüzden bugün gece seyri yapmayacağız. Bir yerde konaklayıp yarın sabah ilk ışıkla çıkacağız. Çünkü gümrüklü vesaire derken geç çıktık. Biraz yorgun çıktık. Paldır küldür geldik. Ben trenle geldim, atladık vesaire derken ilk günü kısa tutup ondan sonra Hırvatistan'a doğru yol alacağız. Cuma günü bir sürpriz dostum geliyor. Onu almak için de biraz yavaşlıyoruz. Ve o geldikten sonra da çok keyifli bir sohbet olacak. Ve özellikle Hırvatistan'dan tekne satın almak isteyen dostlar için büyük info verecek bir dostum geliyor. Bu konuda ben bir bilirkişi olmadığımı hep söylüyorum. Hırvatistan'dan tekne alım satımı işinde yokum. Olmayı da arzu etmiyorum. İş branşımın dışında kalıyor benim için. Tabii bizim ülkemizde iş branşının dışı diye bir şey olmadığı için, herkes her şeyi yaptığı için Bunu söylememe garip gelebilir ama ben tekne alım satımı yapmıyorum. Özellikle Hırvatistan tekne alım satımı hiç yapmıyorum. Ama Cuma günü gelecek dostum bu konularda uzman, legal büyük bir şirketi var ve çok ciddi bilgi verecek size bu konularda. Herkese sevgiler. Bugünlük bu kadar. Yolun daha başındayız. Maceralar yeni başlıyor. Bavaria C50'yi göstermek istedim size. Ancak devamında çok daha iyi bir video geliyor. Herkese sevgiler.
Burada her şey gerçek. Burada her şey gerçek.